Öncelikle sakin olmaya çalışın. Başınıza beklenmedik bir kaza geldiğinde karşı tarafla anlaşmalısınız. Şimdi zaman kaybetmeden sigorta şirketinizi arayarak hasar ihbarında bulunun. Hasar tarihinden itibaren beş iş günü içerisinde bildirimde bulunmanız gerekmektedir. Aracınız hareket edemeyecek durumdaysa ve kasko ve trafik poliçeniz dahilinde asistans hizmeti varsa sigorta şirketiniz size aracınızın güvenli bir yere çekilebilmesi için çekici gönderecektir. Sigorta şirketiniz sizinle hasar dosya numarası paylaşacaktır. Bu numarayı hasar dosya durumunuzu takip edebilmek için not almaya çalışın. Sigorta şirketiyle iletişim bilgilerinizi doğru olarak paylaşın. Eksper veya sigorta şirketinin sizinle iletişime geçmesi gerekebilir. Araçlar kaza mahallinden kaldırılmadan önce aracınızın farklı açılardan fotoğrafını çekmeyi unutmayın. Maddi hasarlı trafik kazası tespit tutanağını öncelikle araç bilgileri, kazanın krokisi, iletişim bilgileri ve kazaya karışan her iki şoförün imzası olacak şekilde eksiksiz olarak doldurun. Kaza tespit tutanağını iki nüsha olarak hazırlayın. Hazırladığınız tutanağın, poliçe kopyanızın, alkol raporunun, kazaya karışan her iki şoförün ehliyet ve ruhsat kopyalarının, hasara ait fotoğrafların ve hasar ödemesinin yapılacağı hesap bilgilerinin şirkete iletilmesi gerekmektedir. Sigorta şirketi hasarınızı en kısa süre içerisinde inceleyerek hasar ödemenizi ilettiğiniz hesap numarasına yapacaktır. En iyi fiyat garantisi. En doğru teminatlar. beş iş günü içinde hasar ödeme garantisi. yedi yirmi dört müşteri desteği. yüzde yüz memnuniyet garantisi sigortayeri'nden alınır.